Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte derinlemesine bir temizlik yapacağız. Neler yapacağız hemen ondan bahsedeyim isterseniz. Oturduğum odamızdaki koltuklarımızı sileceğiz. Uzun zamandır silemiyordum. Şimdi güzel bir şekilde silelim. E, sonrasında camlarım aslında temiz, daha yenilerde silmiştim ama dış cepheyi gören bir camım var. Orayı silelim. Biraz toz olmuş. Orayı silelim. Sonrasında bu odayı derinlemesine böyle dip köşe her köşesini temizleyelim. O zaman şimdi videomuza geçelim. Evet, bu köşeye temizlik malzemelerimizi hazırladık güzel bir şekilde. Şimdi hemen hızlıca cam silelim. Benim temizliğim bu şekilde ilerliyor. Camları sileriz. Sonrasında koltuklarımızı sileriz. Koltuklarımızın altını temizleriz ve sıra sıra artık temizliğimize devam ederiz. Evet, camımızı sildik. Camım zaten tertemizmiş. Yine de tozunu almak zorundaydım. Şimdi şu peteği gördüm. Peteğimin araları birazcık tozlanmış, kirlenmiş. Biz burada genelde koltukta açık falan oturduğumuz için en çok burası kirleniyor zaten. Şimdi şu peteğimizi bir çıkartalım. Onun da hemen içerisini temizleyelim. Peteğimizin bu yanlarını çok kolay çıkartıyoruz. Hemen şöyle şurayı, şu gördüğünüz kısmı yukarı doğru çekiyorsunuz. Şöyle göstereyim, daha iyi olur sanki. Şöyle yukarı doğru kaldırdığınız zaman direkt zaten çıkıyor. Bu şekilde aparatlarını çıkartabiliyorsunuz. Şimdi şurayı da çıkartayım. Camımı kapatayım. Bu şekilde çıkartalım. Benimki zaten çok fazla kirli değil, sık sık sildiğim için hemen böyle yüzeysel bir sileceğim.
Evet, peteğimi güzel bir şekilde temizledim. Ee, şu an sıcak olduğu için deterjan sıkmak istemedim. Çünkü direkt hava yoluyla bize geliyor. O yüzden gerek yok. Şu şekilde aparatlarımı da ben sildim hemen kenarda. Size çekmedim çünkü. Şöyle hemen hızlıca bunları da takalım. Gerçekten bu petekler temiz olunca benim çok içime siniyor temizlik. Aşırı kolay. Gördüğünüz gibi hemen takılıyor. Zaten özellikle yapmışlar yani direkt. Evet, şimdi de koltuk silmemize geçebiliriz. Şöyle size hemen göstereyim neler kullanacağımı. Mutfağa götürmedim valla, burada göstereyim. Şöyle bir kaynar su aldım. Kovayla bir tane feyri alıyorsunuz. Böyle içine atıyorsunuz. Yani fark etmez. Bulaşık deterjanı atıyorsunuz. Onu güzel bir şekilde eritiyorsunuz. Ondan sonra soğuk su eklersiniz. Ilık yaparsınız. Nasıl isterseniz. Ee, bir de şu şekilde bunu ben A yüz birden almıştım. Böyle koltukları, halıları silmek için kullanılıyor. Ee, güzel. İçine de birazcık yumoş koydum. Çünkü kokusunu çok fazla beğenmediğim için. Hem onunla birlikte bir de şöyle lifim vardı. Bu biraz eskidi. Bunu kullanalım. Bunu da sıkacağız. Zaten görürsünüz birazdan. O zaman <laughs> temizliğimize devam edelim. Evet, bu şekilde suyumuzu hazırladık gördüğünüz gibi. Böyle silerseniz çok güzel oluyor. Çünkü bu bulaşık tabletlerin içinde birçok ürün var zaten ve temizliği harika oluyor. Tavsiye ederim. Şöyle lifimizle hemen hızlıca silmeye başlayalım.
Evet, koltuklarımı sildim. Biraz da terledim açıkçası, yoruldum. Ama güzel oldu. Çok güzel açıldı böyle rengi falan. Bir de mutfakla hemen böyle bitişik olduğu için görüyorsunuz zaten arkamda. Ondan kaynaklı çok fazla koku siniyor. Ben de böyle ayda bir ya da iki ayda bir sık sık silmeye çalışıyorum. Ya benim için bir ay ya da iki ayda bir koltukları silmek, sık silmek, bilmiyorum sizin için nedir. Bazıları haftada, bazıları iki haftada ama bence ayda bir silmek daha güzel. E, şimdi koltuklarımızın altını çekelim. Hemen oraları da süpürüp silelim. Zaten halılarımı yıkatmıştım. Bir önceki videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Halılarım da temiz. Hemen hızlıca halılarımıza sermiş oluruz. Bu odamız da bu şekilde bitmiş olur.
Evet, başladığımız noktaya geri döndük. Bütün temizliğimi bitirdim. Benim bir huyum var. Eğer bir temizlik yapıyorsam gerçekten elimin değmediği hiçbir köşenin kalmaması gerekiyor. O yüzden de her köşesini temizledim. Tabii yine sizin görmediğiniz noktalarda oldu. Her tarafını da çekmedim açıkçası. Hızlı bir şekilde sizin için hani fikir olur, kullandığım deterjanlar, kullandığım ürünler olsun. Siz çok seviyorsunuz bu tarz videoları. Ben de elimden geldikçe çekmeye çalışıyorum. Şu anda burada olup da bu kokuyu almanızı gerçekten çok isterim. O kadar güzel koktu ki her yer mis gibi oldu. İçime de çok sindi. Çok şükür, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bir de bu arada şöyle şuraya kısa bir videosunu koyarım. Bu televizyonun kenarlarında saksılar var. Onları değiştireceğim. Trendyol'dan sipariş vereceğim ama istediğim ürün bir türlü gelmemişti. Ben de onu bakalım, eğer yenilendiyse, eğer ürün geldiyse hemen iki tane bu köşelere saksı sipariş vereceğim. Zaten çiçekliğimi yeni almıştım. Görmüşsünüzdür belki, tam olarak göstermedim ama oraya da birkaç saksı almam gerekiyor. Yani bu ayki Trendyol siparişlerimizden biri saksı olacak herhalde, öyle görünüyor. O zaman artık kapanışımızı yapalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların da devamı gelecek. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.